Herkese selamlar. LGS 2025 matematik sorularını çözmeye devam ediyoruz. Şu an 10. sorudayız. 10. soru cebirsel ifadeler ve özdeşlik sorusu. Bir mağazadaki beyaz eşyalardan bazılarının birer adetinin satış fiyatını ve satış adetlerini veren cebirsel ifadeler aşağıdaki tabloda gösterilmiş. Tabloyu incelediğimizde buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi satılıyor. Bir adetin satış fiyatı var ve satış adetleri var. Bu ürünlerin satışından toplam 2y artı 3x kare TL gelir elde edildiğine göre bir adet bulaşık makinesinin Türk lirası cinsinden satış fiyatını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ben tabloya buraya bir sütun daha eklersem buzdolabından toplam elde edilen gelir 2xy, çamaşır makinesinden toplam elde edilen gelir xy artı 4y kare oldu. Bulaşık makinesi zaten bize burayı soruyordu. Toplam gelirden ben buzdolabı ve çamaşır makinesi gelirini çıkartırsam ve satış adetine böldüğüm zaman bulaşık makinesinin bir adetin satış fiyatını bulabilirim. Şimdi bu toplam geliri açarsam ben eğer 4y kare artı 12x artı 9x kare oluyor. Şimdi şurayı bir toplayalım, buzdolabı ve çamaşır makinesinin gelirine baktığımızda 3xy artı 4y kare oldu. 4y kare artı 12x artı 9x kareden ben 3xy artı 4y kareyi çıkartacağım. 4y kareler gitti. 12xy'den 3xy'yi çıkarsam 9xy artı 9x kare oldu. Burada da hemen 9x parantezini alırsanız, aldığımız zaman 9x parantezine ne kaldı geriye? X artı y kaldı. Baktığımızda zaten bulaşık makinesi satış adeti x artı y'ydi. O zaman bir tanesinin fiyatı ne olmuş oluyor? 9x olmuş oluyor.